Herkese selam arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz ilaç Yasmin Doğum Kontrol İlacı nedir? Yasmin ilacı ne işe yarar? Yasmin Doğum Kontrol İlacı hamilelik engelleyici doğum kontrol hapı olmaktadır. İçeriğindeki etken maddeler sonucunda yumurtalıktan yumurtalıkların çoğaltılması durumunu engellemesi durumudur. Rahmin kanalı açılan kısmındaki sıvının yapısında bir takım değişmelere neden olur ve spermlerin rahime gelmesini engellemektedir. Yasmin ilacı sadece doğum kontrol hapı olarak da kullanılmamaktadır. Bazı hastalıkların tedavisinde de doktorlar tarafından önerilmektedir. Bu hastalıklardan birkaç tanesini sayacak olursak, hormon bozukluklarına bağlı vücutta toplanmış olan ödem atılmasında, sivilcelenme, cilt dokusunda olan rahatsızlıklara yani aşırı yağlanmadan kaç-, kaynaklanan ciltte görünen kabuklanma, pullanma görüntüsünü, deri dökülmesi tarzındaki hastalıkların kullanılan bir ilaçtır. İlacı kullanmadan önce herhangi bir etken madde gibi bir alerjiniz varsa muhakkak doktorunuza bilgilendirmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Arkadaşlar daha detaylı bilgi için ben açıklama kısmına bu linki bırakacağım. Açıklama kısmındaki bu linkten daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Yasmin ilacı nasıl kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Yasmin doğum kontrol hapının kullanım şekli, Yasmin doğum kontrol hapının olası yan etkileri gibi detaylara benim açıklama kısmında vereceğim ilaçta, e, linkten ulaşabilir ve daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.